Efendim. Günaydın Türkiye'm. Ortak derdimiz dediğimiz bugün de notlarıma bir bakacağım. Koronadan Türkiye Cumhuriyeti'nde dün sekiz Aralık'ta bir tek günde yüz doksan iki yurttaşımız can kaybı ile karşı karşıya kaldı. Yani şöyle düşünün. Sabah dedim ki arkadaşlar hazırlığımızı yaparken bir tek günde hemen hemen her gün yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz, iki yüz beş her gün bu kadar yurttaşımızı kaybediyorsak biz bir yerde yanlış yapıyoruz.
Şu anki tablo da normal bir tablo değil ki, biz şimdi bunu normalleştirmiş gibi yaşıyoruz. Yani düşünsenize, her gün bu ülkede iki yüz tane insan ortalama engellenebilir bir bulaşıcı hastalık nedeniyle yaşamını yitiriyor. Ya bu normal bir şey değil ki.
Tabloda sayılar neredeyse hiç değişmiyor. Ağustos'un ortasından bu yana her gün yüz elli ile iki yüz elli arasında vefat kaydediliyor. Sadece son on günde koronavirüs nedeniyle bin dokuz yüz altmış bir hasta yaşamını yitirdi.
Ne yazık ki can kayıpları da belirli bir aralığa oturmuş durumda. Ee, bu şekilde durumu idare ediyoruz. Yapılması gerekenin şu anda yapılması gerekiyor. Ne yapılacaksa şu an, bugün, bu dakika başlanması gerekiyor.
Yoğun bakımlarda yatan Covid on dokuz hastalarının önemli bölümü hiç aşı yaptırmamış veya aşısı tam olmayan kişiler. Aşı alınması gereken bir karar. Pişman olmayı beklemeyin.
Kararsızlık, şüpheler falan derken çok pişman oldum. Lütfen ihmal etmeyin aşınızı.
Kocaeli'de yaşayan yirmi sekiz yaşındaki Yasemin Yavuz otuz gün boyunca entübe edildi. Nefesini cihazla alabildi. İyileşmesi iki buçuk ay sürdü. O aşı pişmanlığı yaşarken salgında aşısızlar arasında dolaşıyor. Çünkü hala Türkiye'de nüfusun ancak yüzde elli dokuzu çift doz aşısını yaptırdı. yüzde kırktan fazlası risk altında.
yüzde kırk kırk beş civarında hastalık da zaten onların arasında hızla yayılmaya ve can kayıplarına da devam ediyor.
En büyük risk yeni varyant Omikron. Dünya Sağlık Örgütü elli yedi ülkeye sıçradığını duyurdu. Almanya'da en yüksek vefat kaydedildi. Bir günde beş yüz yirmi yedi kişi virüse yenik düştü. Yine ölümlerin beş yüze ulaştığı Polonya'da kamu çalışanlarının büyük bir kısmına aşı zorunluluğu getirildi. Kapanma kararları alındı. Türkiye'de ise sayılarda iniş çıkış yok. Açıklanana göre Omikron'da yok. O yüzden henüz önlem yok.
Önümüzdeki süreçte yaşayacağımız salgın genel olarak aşısızların salgını olacak.